Herkese merhaba. Bugün sizlerle İslam'ın en temeline yani inanç esaslarına iniyoruz. İslami öğretilerin kalbinde yatan bu kurucu inançlar nelerdir? Gelin hep birlikte bakalım. Hayata başlarken belki de hepimizin kendine sorduğu en temel soru bu, değil mi? Neden buradayım? Bütün bunların anlamı ne? İşte bu anlam arayışı aslında hepimizin çıktığı ortak bir yolculuk. İnsan olmanın en temel parçalarından biri. Peki İslam bu arayışa ne diyor? İşte burada karşımıza fıtrat diye çok önemli bir kavram çıkıyor. Yani diyor ki yüce bir güce inanma ihtiyacı aslında bizim doğamıza işlenmiş, adeta fabrika ayarlarımızda var olan bir şey. Düşünsenize binlerce yıl öncesine ait Göbekli Tepe gibi ibadet yerleri. Bunlar bile insanın bu doğuştan gelen inanma eğiliminin ne kadar köklü olduğunun bir kanıtı aslında. Güzel, madem böyle temel bir ihtiyacımız var, o zaman inanç kelimesi İslam özelinde tam olarak ne ifade ediyor? Gelin şimdi bu konuyu biraz daha deşelim. İslam'da inanç için kullanılan kelime iman. Ama bu öyle sadece dille inandım demekten ibaret değil, hayır. İman, Allah'tan gelen tüm bilgilere, yani peygamberler aracılığıyla bildirilen her şeye kalbinle ama tüm kalbinle inanman ve bunu şüpheye yer bırakmayacak şekilde onaylaman demek. Derin, içsel bir kabul yani. Tabii imanın da seviyeleri var. Mesela ilki taklidi iman. Hani annemizden, babamızdan, çevremizden ne gördüysek onu benimsediğimiz, biraz taklide dayalı bir inanç bu. Haliyle temeli çok sağlam olmadığı için en ufak bir şüphe rüzgarında sallanabiliyor. Ama İslam'ın asıl istediği, asıl değerli gördüğü şey bir sonraki seviye, tahkiki iman. Yani delillerle, araştırmayla, sorgulamayla, anlayarak ulaşılan o sarsılmaz bilinçli inanç. İşte asıl hedef bu. Ve işte o sarsılmaz iman öylece yerinde durmuyor. İman insana ilham veriyor, onu harekete geçiriyor. İyi, doğru, faydalı işler yapmaya, yani salih amel işlemeye itiyor. Ve ne oluyor diyor musunuz? Yaptığınız her güzel iş dönüp sizin imanınızı daha da bir güçlendiriyor, perçinliyor. Birbirini sürekli besleyen muhteşem bir döngü bu. Şimdi geldik İslam inancının iskeletine. Hani belki amentü diye duyduğunuz o meşhur altı temel esasa. Bunlar İslam inanç sisteminin ana direkleri. Ve burada çok önemli bir nokta var. Bu altı madde bir paket program gibi. Birini alıp diğerini bırakamazsınız. Bir Müslüman için hepsi bir bütün. Çünkü hepsi birbirine o kadar derinlemesine bağlı ki biri olmadan diğeri eksik kalıyor. O zaman bu binanın temeliyle başlayalım. Her şeyin üzerine kurulduğu o ana kolon, tevhid inancı. Yani Allah'ın bir, tek, eşsiz, benzersiz ve asla bölünemez olduğu gerçeği. Diğer bütün inançlar işte bu kaya gibi sağlam temel üzerinde yükseliyor.
İkinci sırada melekler var. Gözümüzle göremediğimiz, nurdan yaratılmış varlıklar. Onların tek bir görevi var, Allah'ın emirlerini harfiyen ve sorgusuzca yerine getirmek. Vahyi getiren Cebrail, doğa olaylarından sorumlu Mikail ve bizim her anımızı kaydeden o değerli yazıcılar, Kiramen Katibin, hepsi bu sistemin bir parçası. Sonra kitaplara iman geliyor. İnanca göre Allah, tarih boyunca insanlığa yol göstersin diye peygamberleri aracılığıyla kutsal metinler göndermiştir. Müslümanlar bu kitapların Allah'tan geldiğine inanır ve en son gönderilen, bozulmadan korunduğuna inanılan Kur'an'ı kendilerine rehber kabul ederler. Peygamberlere iman da aynı şekilde bir bütün. Yani Hazreti Adem'den başlayıp son peygamber Hazreti Muhammed'e kadar gelmiş geçmiş tüm elçilere inanmak gerekiyor. Çünkü hepsi aynı kaynaktan besleniyordu ve hepsinin ortak özellikleri vardı. Son derece doğruydular, güvenilirlerdi, çok akıllı ve bilgeydiler ve görevleri neyse onu eksiksiz bir şekilde insanlara iletiyorlardı. Ve ahiret. Yani bu hayatın aslında geçici bir sınav yeri olduğu ve herkesin yaptıklarının hesabını vereceği bir günün geleceği inancı. Bu yüzden ölüm bir son değil, aslında sonsuzluğa açılan bir kapı. Her şeyin yeniden başlayacağı o büyük güne bir geçiş. Tamam, bu altı maddeyi anladık. Peki bu kadar soyut görünen ilkeler günlük hayatta nasıl ete kemiğe bürünüyor? Bir insanın karakterini, hatta bütün bir toplumu nasıl şekillendiriyor? Gelin şimdi inancın eyleme dökülmüş haline bakalım. Bakın, inanç en başta bireye bir direnç gücü veriyor. Zorluklar karşısında sabır, bir amaç duygusu ve iç huzur. Ama olay sadece bireyde bitmiyor. Bu inanç aynı zamanda adil, merhametli ve dayanışma içinde olan bir toplumun da harcını karıyor. Aslında bütün bu anlattıklarımızı özetleyen, adeta bir manifesto gibi olan harika bir ayet var Kur'an'da. Şöyle başlıyor. Erdemlilik, yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeniz değildir. Yani diyor ki, mesele sadece şekilden, ritüelden ibaret değil. Peki neymiş o zaman gerçek erdemlilik? Ayet tek tek sayıyor. Her şeyden önce o temel inanç esaslarına kalpten bağlanmak. Sonra hemen eyleme geçiyor. Sevdiğin maldan akrabaya, yetime, yoksula vermek. İbadetleri hakkıyla yapmak, evet ama aynı zamanda sözünün eri olmak. Ve belki de en zoru, darlıkta, hastalıkta, en zor anlarda dişi sıkıp sabretmek. Yani buradan çıkaracağımız sonuç ne? Gerçek dindarlık ya da erdemlilik, inancın, ibadetin ve güzel ahlakın mükemmel bir uyum içinde olmasıdır. Gerçekten inanan insan, inancını karakteriyle, davranışlarıyla, dünyaya kattığı değerle gösteren insandır. Mesele sadece inanmak değil, o inancı yaşamaktır. O zaman bu bölümü şu soruyla bitirelim. Bir insanın kalbindeki o inanç kıvılcımı daha adil, daha merhametli, daha iyi bir dünya inşa etmek için nasıl bir ateşe dönüşebilir? Bu bağlantı üzerine hepimizin düşünmesi gerek. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.